Beğeniyorsunuzdur. Dur hadi vurmayacağım seni birazcık böyle. Lan kafa atmaz inşallah. Hala vur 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 vur. Vurmuyorum hadi vur. Aha iki yüz iki. Diğerinizi at. Of diyorum ya.
Dur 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 dur. Sağında dur, resleme, dur dur dur. Son saniye resle. Resleme lan.
Falan. Of diyorum. Binlik rakımı varmış lan. Kes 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 kes.
Allah belanızı
Karbona gel. <laughs> Lan. Lan. Karbona gel. La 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 la. Bay bay.